Herkese merhabalar. Yine bomba bir bölümü Sahipsizler'de geride bıraktık. Sizler Sahipsizler dizisinin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz ve böyle bir dizi hiç bitmesin isteyenler öncelikle videomuzu beğenelim, sayımızı senariste gösterelim. Gerçekten yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitliyor. Bakalım önümüzdeki bölümde neler yaşanacak. Devran Alaz ve biliyorsunuz Devran Alaz, Yusuf ve Cemo'yu geçtiğimiz haftaki bölümlerde kurtardı. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar Devran Alaz adeta e, aileye karşı e, güvenini sağlamaya devam ediyor. Önümüzdeki bölümlerde de yapacağı hamlelerle gerçekten hem izleyicinin hem de e, Azize ve ailesinin, kardeşinin güvenini kazanacak olan Devran'ı e, önümüzdeki bölümlerde Azize ve Devran aşkıyla taçlandıracaklarını düşünüyorum. Ve bizler de gerçekten seyir zevki muhteşem bir bölüm bizleri bekliyor olacaktır. Sizler de Sahipsizler dizisini başladığı günden beri takip edenler, böyle bir dizi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı senariste gösterelim. Detaylar geldikçe de paylaşıyorum. Bir sonraki Sahipsizler videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.